Evet, başlayalım dostlar. Savaş %100 gerçek analizden herkese selamlar. Bitcoin son dakika videosuyla karşınızdayız. Hemen hızlı bir şekilde piyasayı bir analiz etmeye çalışalım. Bakalım neler oluyor. Anlamaya çalışalım dostlar. Şimdi bugün itibariyle ben saat kaç civarıydı hatırlamıyorum. Şuradan da bir bakalım hemen. Sizlere bir RSI'de negatif uyumsuzluktan bahsettim. 13 saat önce, tam düşüşten önce RSI W attı. Fake bir W. Bu W esnasında hem Discord'da hem Twitter'daki dostlarımıza fake bir gelen, yani negatif bir RSI uyumsuzluğundan bahsettim. Ben bu uyumsuzluktan bahsettiğim andan itibaren geri çekilme başladı. Bitcoin'de daha sonra geri çekilme nerede son buldu? 20.420 dolarda son buldu gibi duruyor. Tabii geri çekilmenin bittiğine inanmıyorum. Hala da RSI'deki uyumsuzluk devam ediyor mu diye soracaksanız RSI'deki uyumsuzluk artık normale geçti buradan itibaren ama tekrar düşen trendini RSI 4 saat setup'ta kırmadığı sürece, burayı yukarı almadığı sürece negatif uyumsuzluğun devam edebileceğini söylemek mümkün. Doğal olarak da Bitcoin'i burada artık RSI'nin tekrar yükselen trendini deneyip ardından bir kere daha düzeltmenin ikinci kademesini başlatabileceğini düşünüyorum. Tabii bu bir düşünce. Bunu teknik analize vuracağız şimdi. Anlatmaya çalışacağız. Teknik analizde neler oluyor bir bakmaya çalışacağız ama şimdilik gördüğüm setup'ta bu var. RSI düşen trendi kıramazsa negatif uyumsuzluk devam edecek ve Bitcoin'de 200 günlük ortalamayı herkes beklediği gibi ben de bekliyorum. Zaten ben 3-4 gündür 200 günlük ortalama beklediğimi söylüyorum. En sonunda 21.100-21.200 civarından nakite çıkmıştık.
Bugün itibariyle kaldıraç pozisyonlarda güzel karlar elde etmiş durumdayız. Güzel karları da zaten videonun başında görmüş olmalısınız. Herkes mutlu, herkes keyifli, herkes parasını kazandı. Bakalım buradan sonra ne bekliyor bizi, hep birlikte görmeye çalışacağız. Şimdi sizlere bambaşka bir veri göstermek istiyorum. Bitcoin'de günlükte MA değerlerinde şimdi 20-50 kesişimi geldi. Burada gelen Golden Cross'la birlikte Bitcoin 21.639 dolara kadar bir yolculuk yaptı. Şu an herkesin gözü kulağı 200 günlük ortalama mı yoksa formasyonun düşen trendi mi? Yani formasyonun düşen kanalının retesti mi? Bu da 18.379 dolardan geçiyor. Bunu merak ediyorum. Kanal olarak merak ediyoruz. Ben 200 günlük ortalamada tutunacağımızı düşünüyorum. Yani formasyonun kanal bölgesini retest edeceğini düşünmüyorum. 18.379'u. Şimdilik beklentim 200 günlük ortalamayı test etmesi. Neden 200 günlük ortalamanın testini bekliyorum? Çünkü 20 veya 200'ü kesmeye doğru devam ediyor yolculuğuna. Burada gerçekleşebilecek bir Golden Cross Bitcoin'de yeni bir yol, yeni bir kapı, 25.000 dolar belki de daha üstünde fiyatlanmaları bizlere işaret ediyor olacak. 20-200 kesişimi bence hepinizin takip etmesi gereken bir setup. Kendinize bir trading view tahtası açın. Tahtanız boş olsun. Göstergelere gelin. Hareketli ortalama yazıp buradan hareketli ortalamalarını bulun. Ayarlardan 20-50-200 diye ayarlayın ve takip edin dostlar. Çünkü 20-200 kesişimi güzel bir başlangıç olur. Ardından 50-200 kesişimi yeni bir yükseliş, belki de formasyon hedefi olan 50.000 doların kapısını açar. Hala da 50.000 doların çok zor gelebileceğini düşünsem de benim düşünmemle olmuyor. İçeri para girmesi, balinaların alım yapması, şirketlerin alım yapması, birçok veri var ortada. Birçok temel analize bağlı hamle var. Birçok zincir üstü veri var. Bunların gerçekleşmesi benim beklentilerimin olmamasına neden olabilir. Yani ben bekliyorum, ben beklemiyorum diye 50.000 dolara gitmeyecek diye bir şey yok Bitcoin. Market maker isterse gider, boğalar isterse gider, balinalar isterse gider. Bu kadar basit. Şimdilik burada odaklanmamız gereken şey, yükseliş devam edecekse biz oyuna nerede tekrar dahil olmalıyız? 200 günlük ortalamayı bekleyeceğiz. 200 günlük ortalamada sinyalleri takip edeceğiz. Hem zincir üstü verileri takip edeceğiz, hem de balinaların hareketlerini takip edeceğiz. Ardından temel analize bakacağız. Zaten Şubat 1'de biliyorsunuz ki Fed kararı var. Fed kararı ile birlikte piyasa tekrar yolunu bulacaktır diye düşünüyorum. O yüzden sakiniz, %100 nakitteyiz, keyifle bekliyoruz. Kazandığımız paralarımızı koruyoruz. Aynı zamanda da geri çekilmelerde ufak tefek kaldıraç işlemlerle de para kazanmaya devam ediyoruz. Sizler de daha risksiz, daha sağlam bir piyasa koşulu ve güzel kazançlar elde etmek istiyorsanız katıl butonundan aramıza katılabilirsiniz dostlar.
Bitcoin ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Total market cap'te zaten 966 milyardan 905 milyar dolara bir gerileme gördük. Ardından 23 milyar dolarlık bir yükseliş yaptı Bitcoin. 923 milyara geldi. Ortalama olarak 17 milyar dolar bir para girdi içeri. Bu 17 milyar dolar şimdilik Bitcoin tutmaya yeterliymiş gibi durmuyor. Haberiniz olsun. Aynı zamanda Total 2 değer kaybetti. 545 milyardan 523 milyarda. Şu an Bitcoin dominansının Bitcoin geri çekilirken artmasının altcoin'lere acı çektireceğini zaten söylemiştim ki birçoğunuz da ezberlediniz artık, biliyorsunuz bunu. Benim söylememe de gerek yok. Yeni gelen arkadaşlara dile getiriyorum sadece. Tam da öyle oldu. Bitcoin dominansı artmaya başladı. Bitcoin gerilemeye başladı ve altcoin'lerin birçoğunda %7, %8, %10 zararlar görüldü. Tabi bu zararlar bizde kaldıraç işlemlerde artı 133, artı 47, artı 50, artı 60 gibi karlara döndü. Bu ayrı bir konu. O tarafta mutluyum ama tabii ki de altcoin'lerin bu kadar ezilmesi benim de hoşuma gitmiyor. Ben de bir altcoin yatırımcısı sayılırım. Her ne kadar yatırımlarımı çoğu zaman Bitcoin üzerinde toplamaya çalışsam da bütün altcoin'leri de alıyorum aynı zamanda sepetimde olan. Şimdi gelelim Amerikan Dolar Endeksine. DXY tekrar ufak ufak gerilemeye çalışıyor ama fake bir hamle gibi geliyor. Yükselen trendini kırdı bugün. Şu an retestini gerçekleştiriyormuş gibi duruyor. 4 saatlik kapamalarını takip edeceğiz. ABD dolarının bakalım neler olacak. 4 saatlik setuplarda daha net göreceğiz. Tether dominansında 7.28 tepkisini beklediğimi söylemiştim. Bu geri çekilmede insanlar hemen hızlı bir şekilde elindekileri bozdu. Tekrar Tether'a geçtiler. 7.28'de direnç olarak kullandı. Burada tekrar 6.97 kullanıp bir kere daha 7.28'in üstüne mi atmaya çalışacak yoksa bugün öğleden sonra 7.28'in üzerine atar mı diye soruyorsanız benim beklentim bugün öğleden sonra 7.28'in üzerine atması. Yani bugün öğleden sonra Bitcoin'in geri çekilmesini devam etmesini bekliyorum açıkçası. 2'den 3'ten sonra tekrar aşağıya doğru kırmızı mumları görmemiz gerektiğini düşünüyorum son süreçte. Şimdi burada hemen günlükte bir şey de göstereceğim size. Biliyorsunuz Harsi bizim için önemli bir indikatör. Bu indikatör üzerinde sağlam trade'ler yapıyoruz çoğu zaman. Şimdi bu indikatör üzerinde günlükte gördüğünüz gibi bir mum geldi. Küçük bir mum. Yani içerideki para hacminin düştüğünü söylüyor bize. Gerçekten öyle mi? Dönüp baktığın zaman 24 saatlik hacim 30 milyar doların altında. Market cap ise 400 milyar dolarla 399 milyar arasında geziyor. Ve markette seyreltilmiş piyasa, yani değeri 436 milyar dolara düştü. Yani 450-455 milyar dolardan 436 milyar dolara geriledi. Bunu da Harsi mumu hızlı bir şekilde sizlere anlattı. Dedi ki bir gerileme var. Bir yerde bir para kayboldu ortadan. Haberiniz olsun dedi ve burada 3 tane sağlam düşen trend oluşturdu. Şimdi Harsi mumlarının düşmeye devam etmesi demek Bitcoin'de düşmeye devam etmesi demektir. Yani para girişlerinin olmadığı anlamına gelir. Bugünün böyle gelmesi Bitcoin'in, benim adına söylüyorum, Bitcoin'de saat 2'den 3'ten sonra düşüşün devam edebileceğini düşünmemin nedenlerinden birkaç tanesinden biri diyebiliriz. Harsi mumunun küçük gelmesi. Sadece bu muma bağlı bir teknik analiz yapmaya çalışırsak yaptığımız teknik analiz boşa çıkar ve biz bu işi bilmiyormuşuz gibi gözükürüz. Biz teknik analizimizi yaparken sadece Harsi mumuna veya RSI'ye veyahut da MS'e veyahut da Crosswire'a göre değil, temel analize de dayalı yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar formasyonları kullanmaya çalışıyoruz. Hemen hemen birçok formasyonda testleri yapıyoruz. Hangi formasyon uyumluysa o formasyon üzerinde yorumlama yapıyoruz. En son yorumlama yaptığımız bir üçgen bir trend vardı. Yukarı doğru fake attı. 21.620'de herkesi içeri çekti. Ardından aynı mumu kapatmadan aşağıya doğru saldı. Bunu da yayında söylemiştim. Trend kırılsa da 4 saatlik mumun kapandığını görmeden hedefin 21.827 olup olmayacağını bilemezsiniz diye. Ki öyle de oldu. 4 saatlik mum kapanmadan, bitmeden kapanış kendini tekrar aşağıya aldı ve aşağıya kırılım getirdi. Hedefi olan 20.606 dolara da gelmiş oldu bu arada. Tekrar yeniden formasyonları değerlendirmeye çalışacağız. Tekrar yeniden. <laughs> Uykusuzluktan oluyor bunlar. Tekrar yeniden. Yani yeni oluşacak formasyonları değerlendireceğiz. Neler oluyor, neler bitiyor anlamaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar analizimizi yapmayı deneyeceğiz dostlar. Duruma göre de anlık değerlendirmeleri sizler için paylaşacağım. Altcoin'leri şöyle hızlıca geçmek istemiyorum. Çok fazla konuşacak bir şeyimiz yok. Neyi konuşabiliriz? Sadece şeyleri biraz hızlı bir tarayabiliriz. Biz hangi projelerde short işlemlerdeyiz? Onlara bir bakabiliriz. Gala'da short'tayız. Hala daha güzel karımız var. Atom'da short'tayız. Karımız güzel. Girdiğimiz mum bakın Atom'da şu mumda girdik içeri. Kaldıraçta short işlemde. Ondan sonra Jasmy yani çok iyi değil ama idare eder. Solana çok iyi değil ama idare eder. Litecoin biraz iyi. Tabii kaç kişi girdi veyahut da girdik mi bilmiyorum, onu hatırlamıyorum. Ondan sonra Ethereum Classic idare eder. Yine Near'a baktığın zaman hatır sayılır bir <laughs> geri çekilme var. GRT'de girdiğimiz mum burası arkadaşlar. GRT'de short işlemi bu mumda açtık biz. Ardından da düşüş geldi zaten. LDO biraz inatçı. LDO'da bu mumda girdik short işleme. Hala da girdiğimiz yerlere çok yakınız. APT çok gıcık. APT bizi çıldırtmak üzere. Bu mumda içeri girdik ama hala da aldığımız yerin bir tık üstünde, belki de zarar yazan nadir ya da tek proje diyebiliriz hala da. Ondan sonra Voodoo bu projede burada işleme girdik. Voodoo Ok burada gördüğünüz gibi. WhatsApp grubuyla Bitcoin ve Ethereum'u shortladık bu arada. İki proje daha shortladık. Hangileri olduğunu hatırlamıyorum. Birisi Ethereum Classic'ti. Diğeri hangisiydi onu hatırlamıyorum. İki LDO olabilir. LDO olma ihtimali var. Bu iki projede iki Ethereum ve Bitcoin'de short işlemdeyiz. AVAX'ta da gördüğünüz gibi tetikleme stopu 17.500 olarak vermişim. Muhtemelen bu mumda bir yerde girilmiş. Şu an itibariyle AVAX'ta kar yazıyor. Siz günlük mumlarda baktığınız için bu shortlarda ne kazandınız diye düşünebilirsiniz ama birazcık 4 saatlik mumlarda bakmanızı öneririm. 5x'de açan adam ne kazanmış az çok anlama fırsatı bulursunuz.
Başka söyleyeceğimiz bir şey yok. Akşam 20.00'da zaten beraberiz. Gün içinde de olan bir durum, herhangi bir olağan dışı bir durum karşısında hemen hızlı bir şekilde 2 dakika 3 dakikalık videolarla sizi bilgilendiririm. Onun harici şimdilik daha fazla anlatacağım bir şey yok. Gördüklerim bunlar. Uyumuyoruz, paramızı çaldırmıyoruz, ayaktayız. Videoyu beğenmekten vazgeçmeyin dostlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve daha fazla ayrıcalık için katıl butonunda aile içerisine gelmeyi unutmayın. Bu arada YouTube ailesi, sizleri unutmuyorum. Twitter'ı takip edin. Düşüşten 15 dakika veya 20 dakika önce düşüşten bunu paylaştım ve içeri girmeyin, hala nakitteyiz, bilginiz olsun dedim. Düşen trendi kırmadan içeriye girmeyin, hala da nakitteyiz. RSI'da negatif uyumsuzluk var dedim. Twitter'ı takip edin. Anlık bildirimleri Discord'a gelemeyen, katıl üyesi olamayan arkadaşlarımız için Twitter'dan paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Çalışan arkadaşlarıma kazasız belasız güzel bir gün geçirmesini, iş yeri sahibi olup iş yerini açacak olan dostlarımıza bol bereketli güzel bir gün geçirmenizi, hepinize sağlıklı, tatlı, mutlu bir gün geçirmenizi diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.